Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık ve oldukça lezzetli poğaça tarifi vereceğim. Malzemelerimizi tanıtalım şimdi. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz, 2 adet yumurta akı, 2 adet yumurta sarısı ve 1 su bardağı sıvı yağ. Öncelikle kabımıza 2 adet yumurta akını alalım. 1 su bardağı sıvı yağ alalım. Ardından uygun bir tencerede ısıttığım ılık süt ve ılık suyu ekleyelim. Mayamızı ve 4 yemek kaşığı şekerimizi ekleyelim. Eritene kadar bu şekilde karıştıralım. Şimdi kontrollü şekilde unumuzu ekleyelim. 6 veya 6,5 su bardağı un yeterli olacaktır ama tavsiyem 5 su bardağından sonra kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unumuzun üstüne 1 yemek kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Öncelikle spatula ile karıştıralım. Tam karıştıktan sonra da elimizle yoğuralım. Hamurumu güzelce yoğurdum, kabına aldım. Streç film geçirdim. Şimdi üzerine bir örtü örteceğim. 90 dakika mayalanacak. 90 dakika mayalanmaya bıraktığımız hamurumuz hazır. Şimdi fırına vermek için tepsimize poğaçalarımızı hazırlayalım. Bakın. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Poğaça için hazır durumda. Hamurumu toplam 20 eşit parçaya böldüm. Bu şekilde yuvarladım. Ortasına bastırarak açıyoruz. İçerisine şu şekilde kaşar bıraktıktan sonra bohça şeklinde kapatıyoruz. Çevirip tekrar yuvarlayıp fırın tepsimize alıyoruz. Poğaçamı iki tepsi olacak şekilde hazırladım. Önceden ısıttığım 50 derece fırında 15-20 dakika tepsi mayalanması için fırında bekleteceğim.